Hemmäňize Ramazan baýramy mübärek bolsun Allajan. Indiki ýyllara nesip etsin.
Herkese iyi bayramlar. Biz bayramda çalışıyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar. Herkesi bekleriz.
Bir. Kutlayabilirsin bayramını.
Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Sevgi dolu olsun. Bol kazançlı, bol bereketli.
Teşekkür ederiz.
İyi bayramlar. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
İyi bayramlar. Bayramınız kutlu olsun, mutlu olsun, nice mutlu, sağlıklı bayramları hep birlikte geçirmek nasip etsin.
Gelecekte nesip etsin.
Aynen. İyi bayramlar, bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Bayramınız kutlu olsun. Aile maşgalası hemmäňize hayırlı bayramlar dilerim.
Teşekkür ederiz.
En önemli müşteriden biri.
Ya çok teşekkür ederim.
Teşekkürler abla.
Bak kızımı getirdim bugün size.
Kutlamak ister misin?
Bayram kutlu olsun anneciğim. Tamam.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İyi bayramlar, bayramınız kutlu olsun. Hepinizi Aymelek'te bekliyoruz. Hep açığız.
Bayramda açığız.
Bayramda açığız. Nice mutlu bayramlara. Hep birlikte.
Ala hemmäniň baýramyňyz gutly bolsun. Gelenler hemmäniň aýaklaryna saglyk, alan zatlaryňyz nesip etsin Allajan. İyi bayramlar hepinize. Sag boluň köp köp minnetdar.
Teşekkür ederiz.